Sokak hayvanlarını beslerken bozulmuş yemek artıkları, kemik ve küflü ekmek gibi yiyecekleri vermekten kaçınılması gerekiyor. Kedi ve köpekleri beslemek adına onlara kemik, küflenmiş ekmek verilmesinin bilinçli bir beslenme olmadığını belirten veteriner hekim Fettah Dinçsoy, kedi ve köpeklerin bilinçsiz beslenme yapılmasından dolayı hayvanların sağlığına ilişkin istenmeyen sonuçlarla karşılaşıldığını söyledi.
Beslemeyi tabii ki de çoğu insan yapıyor, duyarlılığımız var elbette ama bilinçli bir şekilde beslenme yapması gerekiyor. Örneğin e, tavuk kemiği gibi böyle kemik parçacıklarını verirken aslında beslemeyi düşünebilirsiniz. Bilinçli düşünüyorum gibisinden gelebilir ama bilinçsiz bir besleme oluyor. Tavuk kemiklerini özellikle yağlı, tuzlu, baharatlı ev yemeklerini vermekten biraz da olsa kaçınmamız gerekiyor. Çünkü bunlar istenmeyen sonuçlara sebep doğurabiliyor. Ee, işte bir tavuk kemiğini yediğinde örnek veriyorum mide bağırsak problemi yaşayabiliyoruz. Daha sonrasında işte ishal gibi, diyare gibi böyle sorunlarla karşılaşabiliyoruz. Yağlı tuzlu yiyecek verdiğimizde yine aynı şekilde problemler yaşayabiliyoruz. Sokak canlarını beslemeye özen gösterelim. Her evin önüne bir kap mama, bir kap su mutlaka koyalım. Ama dediğim gibi birazcık da olsa bilinçli besleme yaparsak bunun için daha iyi olmuş olur diye düşünüyorum.
Evet, evinde de bir hayvanı sahiplenmiş olan vatandaşlarımız var. Ee, örneğin küflenmiş ekmeği atabiliyor. Bu doğru mudur yani bir?
Tabii ki. Kesinlikle e, yanlış bir durum. Yani şöyle, bizim yemediğimiz hiçbir şey aslında onlar da yemez. Örnek veriyorum, küflü bir ekmeği bizler yiyebilir miyiz? Yiyemeyiz. Onlar için de aynı şekilde. Hatta besleme yapıyorsak birazcık daha özen göstermemiz gerekiyor. Sonuçta onlar da bir can. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Küflü, bayat, işte böyle hani beklemiş, uzun süre şey yapmış ekmeklerde bakteri yoğunluğu çok fazla olduğu için bir nevi hani belki bir küflü ekmeği attığımızda besliyor gibi düşünebilirsiniz ama kesinlikle öyle bir şey yapmıyoruz. Aslında onlara zarar veriyorsunuz. Ha, bu yönden biraz daha düşünceli, biraz daha duyarlı olmamız gerekiyor. Küflü, bayat ekmeklerden kesinlikle uzak dursunlar. Ha, besleme yaparken de ekmek aslında çok çok besleyici bir şey değil. Örnek veriyorum, bir mama, kuru mama beslememiz en doğru şey aslında ama en kötü ihtimalle verecekseniz bile taze ya da böyle bir günlük kendimizin yiyebileceği şekilde olan ekmekleri vermenizi tavsiye ederiz. Bilinçsiz beslemeden birazcık uzak durmamız gerekiyor. Yani şöyle, işte kemik veriyorlar, aslında besledim zannediliyor. Dediğim gibi hiç ummadığımız sonuçlar doğurabiliyor. O kemik dişlerde parçalandıktan sonra mide bağırsak problemlerine sebep olabiliyor. Sonuçta yemek borusuna batma ihtimali yüksek bir şey. Sivriliyor. Aynı zamanda işte pay veriyoruz. Hani dediklerini veriliyor. Pay verirken de mesela dikkat edilmeyen şeyler var. İşte üzerinde bakteri yoğunluğu olan paylar olabiliyor, bekletilmiş olabiliyor. Veyahut da işte karaciğerde mesela lekeli olan, paraziter enfeksiyonu yoğun olan paylar verilebiliyor. Hani besledim gibi düşünülürken tam tersi bir nevi zarar da verilmiş olabiliyor. Ha, bu yönden e, duyarlı vatandaşlarımız için de söylüyorum. Birazcık daha dikkat, özen gerekiyor. Yani kendinizin yemeyeceği şeyleri kesinlikle ve kesinlikle sokaktaki canlarımıza da vermemenizi tavsiye ederiz.